Motivasyonla başlayacağım. Motivasyonu içimizde yaşadığımız güdü diyebiliriz. Daha çok aşağıdan yukarı doğru gelen bir güdülenme hareketi olarak söyleyebiliriz ve bu güdülenme genel olarak belli bir değerlere doğru e, harekete yol açar. Değerleri de aslında hayatımıza anlam katan yön ve pusulalar olarak tanımlayabiliriz. Özellikle üniversite zamanında bu değerler e, dört başlık altında topladım. Öğrenme ve gelişim, bağlantı ve ilişki, cesaret ve otantiklik ve katkı ve hizmet. Genelde bu dört değerimize göre bizim motivasyon ve güdülenmemiz ona göre yönelim sağlar. Sosyal kaygı yaşadığımız zaman bile bu değerleri benimserseniz, kendinizde en çok önemsediğiniz değer hangisi ise ona rağmen, sosyal kaygıya rağmen bu değerlerinizi gerçekleştirmek için yapmak istediğiniz davranışları yapabilirsiniz. Peki bu değerleri nasıl oluşturacağım, e, nasıl bulacağım dediğiniz zaman aslında üç farklı soruyla en çok sizi besleyen, en çok güdüleyen değeri bulabilirsiniz. Birinci soru, sosyal kaygı olmasa kimlerle ve nasıl bir ilişkide olmak isterdin? Yani bunu hayal etmeye çalıştığınız zaman bir bunu A dört ve bir kalemle çalışabilirsiniz. Hiç sosyal kaygınız olmadığı düşünün ve bu sosyal kaygı olmasaydı kimlerle ve nasıl bir ilişkideydiniz şu an? Onu hayal edip yazabilirsiniz. İkinci değer sorusu, üniversite hayatını bitirdiğinizde nasıl bir öğrenci ve insan olmak hatırlanmak isterdiniz? Bu da aslında sosyal kaygınız hiç olmasaydı neler yapsaydınız ve insanlar sizi nasıl hatırlayabilirdi? Bu, bunu düşünmek açısından iyi bir şey. Üçüncü soru ise kaygına rağmen hangi küçük adım seni sen yapar? Burada da küçük adımdan kastımız aslında bugün veya yarın yapacaklarınız. Yani bu sosyal kaygıyı yaşıyorsunuz ama şu, şu an bugün hangi davranışı yapmıyorsunuz sosyal kaygınızdan? Ve bunu yaptığınız, bu sosyal kaygıya rağmen yaptığınızda sizi siz yapan otantiklik sağlayacak, e, davranış ne olabilir? Bunu